Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle artık en son ürünümü e, tanıtacağım. Evet, karşımızda Intel on ikinci nesil on iki bin dokuz yüz K S modeli Special Edition. Ee, bu üründeki en büyük özelliklerden bir tanesi arkadaşlar, içinde bulundurmuş olduğu teknolojiler K modeline göre daha fazla, daha farklı olan teknolojiler. Çünkü Special Edition olmasındaki avantajlar bunlar. E tabii ki şimdi şunu diyenler var arkadaşlar, on iki bin dokuz yüz K zaten aynı performansı veriyor, vermiyor. E, neden vermiyor? Çünkü bazı oyunlarda on on beş F P S'e kadar fark edebiliyor arkadaşlar. Aynı sistemde dahi olsa. Zaten şöyle bir şey var. Normalde base çalışma hızı bu işlemcinin daha düşük. Fakat e, Turbo Boost'la beraber e, bu işlemci e, on iki bin dokuz yüz K versiyonuna göre üç frekans daha yükseliyor. Yani o beş nokta iki iken bu beş nokta beşe kadar yükseliyor arkadaşlar. Halbuki iki, L iki ön belleği ona göre daha düşük. E, fakat e, dediğim gibi adamlar teknolojinin içerisindeki yazılımla beraber bunu güçlendirmeyi bulmuşlar. E, ve gerçekten teknolojiyi sınırlarına kadar kullanmışlar arkadaşlar. Daha düşük olması e, daha kötü olacağı anlamına gelmez. Atıyorum mesela on iki bin dokuz yüz K'nın e, Passmark puanları kırk bin küsürken kırk bin sekiz yüz yetmiş beş tarzı bir şeydi. E, bu arkadaşın kırk dört bin küsür arkadaşlar. E, gerçekten bu dört K'lık bir puan artışına sebep olabilecek bir güç var içerisinde. Hadi bakalım Special Edition neye benziyor? Zaten içinde gösterecek bir şey yok. Zaten sadece bir <laughs> işlemci var. Bunu neden daha fazla paraya alayım? on iki bin dokuz yüz K şu an on iki on üç K'ya çok rahat bulabiliyorken on on beş F P S için on yedi, on sekiz, on dokuz, hatta yerine göre kampanyadayken on yedi bu arada. Yerine göre yirmi K'ya kadar çıkan fiyatlar verilir mi? Bence verilmez arkadaşlar. Çünkü o fiyatlara alınabilecek olan çok farklı şeyler var. Şöyle söyleyeyim size. Bu ürünün bana geliş fiyatı on iki bin dokuz yüz K'nın bile altına geldiği için ben bu ürünü tercih ettim. E, fakat dediğim gibi şu anki piyasa durumunda on iki bin dokuz yüz K'yı tercih etmek daha mantıklı arkadaşlar. Diyorsanız ki kardeşim bende para var ya, ben zirveyi zorlayacağım diyorsanız buyurun size işlemci on iki bin dokuz yüz K S. Ha, diyorsanız ki yok benim için bütçe önemli. E, tabii ki de yani gereksiz yere on on beş F P S için ben o parayı ona vermem diyorsanız da on iki bin dokuz yüz K'yı da gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Yurt dışından geldi, diğer tarafı bantlı. Zaten bu bu arkadaşla beraber şey gelmiyor. Herhangi bir fan vesaire bir şey gelmiyor arkadaşlar. Çünkü zaten bunu custom bir fanla soğutmak daha mantıklı. Zaten yani üzerinden çıkan basic stock fanla bunu soğutmak biraz sıkıntılı olabilir. Hatta yani yorum yapmakta <laughs> biraz zorlanıyorum bu konuda da, belki hiçbir <laughs> faydası olmayabilir. E, fakat şöyle bir şey var. E, bu işlemciyi gerçekten e, güzel bir e, ürünle soğutacağım. Yani termal macun da bu konuda çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi sistemin e, soğutucunun üzerinde gelen bir termal macun var. Fakat e, kurumuş olabilir. Bir, e, bir faydası kalmamış olabilir. Tabii ki de zaten ısı gördükçe belli bir zamanda zaten macun kuruyor. Fakat şöyle e, üzerindeki o termal macunun benim kendi dışarıdan ter, e, tercih ettiğim modele yakın olup olmadığını bilmediğim için. Yani Asus zaten Asus Ryujin iki R G B modelini kullanacağım soğutmak için. Fakat e, burada şöyle bir şey var. Güvensizlik duyduğumdan veyahut da onların kötü macun kullanacağından değil de benim kendi tercih etmiş olduğum soğutucu kullanıp gönül rahatlığı yaşamak maksat. Yani kafada sıkıntı, soru kalmasın. Neden bu derecelere çıkıyor vesaire gibi bir problem olmasın diye kendi tercih ettiğim macunu kullanacağım. Hatta hemen gelip onu da alayım. O da aradan çıksın. Evet arkadaşlar, e, termal macunum da bu. E, M X dört Thermal Compound Arctic firmasına ait olan M X dört modeli. Şöyle bir şey daha var. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Asıl ilk tercihim Noctua'ydı. Noctua'nın H iki versiyonu. Onu alacaktım. Fakat Türkiye'de bulamadım. O yüzden yurt dışından sipariş etmem gerekiyordu. Fakat kaç güne geleceği hakkında herhangi bir e, varsayımda bulunamadığım için o yüzden sistemimi bir an evvel kurmak istiyorum. Belki de onu sonradan sipariş ederim. Tekrardan zaten bunu e, sık sık yenilemek e, gerçekten cihazın performansı bakımından faydalı olacaktır arkadaşlar. O yüzden e, bunu zaten sık sık yenileyeceğim. E, bunu kullanırım şimdilik. Belki sonra test için belki tekrardan onu kullanırım. Onu da çünkü sipariş vereceğim. Bir sistemimi bir kurayım, bir şey yapsın. Çünkü bu da en az onun kadar performanslı bir ürün. Buna da güveniyorum. O yüzden onu da tercih ettikten sonra onun da sistem verilerini, ısı değerlerini falan sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben artık yavaş yavaş sistemi kurayım ve neye benzediğini zaten hep beraber oturup izleyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve videolarımı beğenip izliyorsanız beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.